Değişim yönetimi eğitimi, organizasyonlarda değişim süreçlerini planlama, uygulama ve yönetme becerilerini geliştirmeyi amaçlar. Katılımcı profili kimdir? Üst yönetim, insan kaynakları uzmanları, süreç sorumluları, iç iletişim ve değişim ekiplerindeki üyeler, iş güvenliği uzmanları olarak düşünebiliriz. Eğitimin süresi yarım gündür. Kapsamına baktığımızda değişim yönetimi temelleri, değişim yönetiminin süreçleri, değişime liderlik, iletişim ve değişim, direniş ve engellerle başa çıkma, değişim ve ekip çalışması, değişim araçları ve teknikleri, değişim senaryoları ve iş uygulamaları, değişim yönetimindeki başarı ölçüleri. Bu eğitime katılan kişiler değişim yönetiminin prensiplerini anlamak, değişim süreçlerini yönetmek, paydaşları etkili bir şekilde yönlendirmek ve organizasyonun başarılı değişimlere nasıl adapte olabileceğini öğrenirler. Ve eğitim sonunda katılım sertifikası verilir.